Kolay gelsin amcaoğlu.
Gel gel.
Yukarıda mı?
Yukarı çekmece üstüne indi de görünmüyor.
Aha. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Amcaoğlu telefon etti, kaçak var koş yetiş dedi. Senin gibi ünlü bir kaçakçıya ihtiyacım var dedi. Şimdi iş var diye ben çıkmadım. Ahmet kümesi temizlediğini anladım, yukarı çıkmadım dedim, iş var. <laughs> İş görünce sıvış, kaçak gelince giriş. Neydi?
Sabuni baska.
Sabuni baska. Hadi bakalım. Rastgele. Şöyle ben uzakta durayım. Yem sesi rahatsız etmesin çok. Videoları izlerken aşırı ses geldiğini fark ettim. Burası da esiyor ha. Evet bakalım. Uzun bir maceram olacak. Kısa bir maceram olacak. Kümes kapalı. Kasalarımızı amcaoğlu dizmiş. Ben de çıkacaktım yardım edeyim diye. Gel gel. Daha bu sese gelen bir kaçak görmedik ama.
Aa bak geldi.
Sesimi fark ettim.
Baska kovalıyor kalbasta.
Sesimi sesimi duydu o zaman. Yüz görümlüğü mü istiyor ne abi? Bak yabaniye bak. Yabani de fırsat bu fırsat yemliğe dalıyor. Lan orik kalktı orik. Yan. Sen kaçtan beri uğraşıyorsun?
He?
Kaçtan beri uğraşıyorsun kümesten?
Bilmiyorum ki kaçta gel geldim çıktım diye. Saat bir buçukta işten çıktım işte.
Hmm. Bugün geldin başladın mı hemen?
Yok geldim evde bir çay içtim bir bardak.
Ben üçe kadar çalıştım. Geldim duştu muştu. Yemekti içmeydi. Baktım Ahmet ağrıyor. İşe gel dedim olmaz.
E, hangilerini sen yakaladın?
<laughs> Nasıl hangilerini?
Kuşların.
Hepsini ben yakaladım.
Allah Allah.
Ay ay ay.
Dumanlının kanadı açık.
Video... Niye?
Ne bileyim açık.
Kendi mi açtı acaba?
Yo açıktı zaten.
Bilemiyorum.
Uçamıyor zaten ya, kalkmıyor.
Kalkarsa da inmez.
Erkekler hep kovalıyor kuşu herhalde ha.
Zaten fırsat vermiyorlar ki. Geçen yabanisine kadar kovaladı kuşu ya. Kuşu
O değil de sen bu yabanileri niye habire kümese sokuyorsun ya?
kim sokuyor lan?
En son akşam kim kapatıyorsa o sokuyor.
Akşam kim kapattı? Ali buradaydı en son.
İki taneydi ondan önceki gün.
Allah Allah.
Dün geldim bir tane.
Yem, yem yemeye giriyorlar eve fark etmiyor kaparı. Yo dün ben çıkmadım ki, ben mesaideydim pardon pardon.
He.
Ben önceki akşam diyorum. Önceki akşam en son Ali kapattı. Kuşları sokup kendisi kuşunu açtı diye. Dün hiç gelmedi. Hiçbir yere dokunma. Evet. Kaçağı gösterecek. Kaçak inat etti, görünmüyor bize.
Evet arkadaşlar.
Zoomlama mumlama göster.
Kaçak en arkada. Gidiyor. Evet. Amcaoğlu niye kaldırdın kuşları?
Ben onları mı kaldırdım? Buraya kapatmadım ki.
Evet, kaçak gidiyor.
Kapattı mı kaçak?
He, gidiyor.
Bir kaçağı yakalayamadılar ya. Ne tarafa gidiyor? Geldim geri.
Evet, kaçağımız gitti.
Ciddi misin?
Amcaoğlu yemliği eline aldı, kaçak gitti.
Helal olsun bana. Biri gider biri gelir ya. Yakalasak da zaten
Amcaoğlu kamera buradan güzel çekiyor.
her yerden güzel çıkıyor. Evet. Neyse boş ver, işimizi yapalım. Kaçak. Her zaman kaçak kaçak nereye kadar olsun? İnsanlara biraz da iş gösterelim. Evet. Ne oldu?
Buraya basınca resim çekiyor değil mi?
Çekiyor da kapalı resim çekiyor.
Al.
Yanı verdi. Kapattın. Bir ürküttün kaçağı ya. Hayret bir şey böyle.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Ben onları ürkütmedim ama Ahmet. Ben buraya hafif çık çık yaptım, baktım.
Sen buradakileri kaldırdın ya, oradakiler de hemen kalktı. Aa bak yine kalktı.
Ha ben ne yaptım? Kendileri kalkıyor işte.
En ufak bir el, el hareketi.
Sen senden korkuyor kanka. Bir de üstüme atıyorsun ya. Bir de çamura yatıyorsun ya. Neyse kuşu görmüş olduk en azından. Kimi arkadaşlar ayda bir kaçak yüzü görüyorlar. Bak biz her gün görüyoruz en azından.
Allah Allah.
<laughs> Bazen arkadaşlar yazıyor. Biz falanca yerde diyor ayda yılda bir kaçak indiriyoruz. Siz her gün iki üç tane. Eskiden on, on beş. Hey yavrum hey. Neydi o günler be? Belki geri gelir. Kaçağı ben görmedim. Sizler gördünüz ama ben videoyu düzenlerken göreceğim arkadaşlar.
Bak bak karabaska kalktı şimdi gidebilir abi.
Aha. Kaçak yakalayayım derken kaçak kaçıracağız. Şimdi kuş kaçıracağız. Şu mu?
He.
Gel bebeğim gel. Derin denizlere gitme. Boğulursun. Boyundan büyük işlere kalkışma. Harcarlar seni. Küpçüler harcar. Hadi hadi attı. Attı.
Var mı?
Arka tepe Miro harika bir kaçak.
Aa bir o dedim ben. Baska mı sandın?
Güzel, çok güzel kuş ha.
Sen baska mı sandın Serhat abi?
Vallahi Ahmet helal olsun ha, hemen fark ettin onu. Kuşta iyi niyeti varmış zaten.
O kuş oynuyor ama.
Oyunlu oyunu. Göt kırdı. Attı oraya, attı da. Buraya.
Ben de sanıyorum görüyorum böyle diyorum.
Yok attığını gördüm, indi ya. Ayağını bastığını gördük.
Ben de biliyorum indi. Öncesinde.
E gelecek işte. Ama bizim kuşlar çok pis huyu var. Şimdi parlıyorlar durmadan.
Hepsini yukarı götürürsen parlar.
Serhat abi bu kelebeğin ayağındaki marka sıkmış lan.
Hangisi?
Arka tepenin.
Oturmuş kan toplamış. Evet yine damı gözler olduk.
Biraz yem çalkalayın, bir şey yapın öyle. Hadi ben bakıyorum, ben videoya çekiyorum. Siz niye bakıyorsunuz?
Hani amcaoğlu indi dedin.
Ya indi. İstersen çık bak, onu da uçur.
Vay.
<laughs>
Baskayı uçurdunuz mu yoksa?
Şuraya çıktı, çekerken kuşlar parladı. Ya kuşlar işte kendinden parlıyor.
Neydi kuş?
Karga sabunu yuvası.
Aslında kaçan güzel olması gerekiyor. Nasıl karga diyorsun? Kendini mi teselli ediyorsun?
Evet.
Hadi lan gel bir görek seni. Kuşlar da tok. Her zaman olduğu gibi. Ama kuş güzel arkadaşlar. Çekmeye çalıştım. Nasip olursa yakalarsak göreceğiz. Arka tepe kostüm on numara bir kuştu. Havada beş bini var. Yakalayınca bakalım ne kadar değer kaybedecek. Oraya da inen bir daha yüzünü göstermiyor arkadaş. Yüz görümlüğü mü istiyorlar?
Abi bir tane daha indi amcaoğlu.
Oo. Bir Mardin daha arkadaşlar. Bu da susamış, su çıkar. Serhat su çıkar, bir Mardin daha indi.
Burada zaten.
Orada mı? Evet.
Mardin değil, kırık gibi bir şey ya.
Kırık.
Kırık.
Ya kırık olsun bizim olsun. Bir kilo, bir kilo yem etmez mi?
Abi bir tane daha geliyor.
Baska bizim ya.
Çifter çifter geliyor mübarekler de. Bakalım kısmet olacak mı arkadaşlar?
İnen yok ya. Aşağı inen yok.
Dumanlı nasıl?
Buydu lan bu burada. Ama bu sanki bizim eski kuşlar.
Kanadı açık.
Niye?
Bantlamadık ki o zaman. Bizim eski kuştur diye.
Şey nerede sabuni?
Sabuni sepete kapattım.
Lan arkadaş gelen arkaya gidiyor ya. Ne var o arkada? Kümesi oraya mı yapsam, ne yapsam? Oraya bir tane küçük salma yapayım.
Sponsor hazır nasıl olsa.
Sponsor.
Evet. Serkan ölüyor, bitiyor. Ben kümes açayım da kuş getirsin diye.
Ha.
Göndersin diye. Kümesi de masrafını karşılarsan Serkan açarım kümesi.
Hani o bir daha kuş almayacaktı, ne oldu?
Ya boş versene.
Niye mi?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Kuş mu almış?
Yok almamış da şey <laughs> kuş mu almıştıysa. <laughs> Ya benzetmem kötü olacak. Neyse benzetme yapmayacağım. <laughs> İçimde kalsın. <laughs> Anladı Serhat onu. <laughs> Anlayan anladı. Evet. Kırık dediğimiz kendini gösterdi. Diğeri şu an geride duruyor. Postayla mı kırmışlar? Ne yapmışlar?
Bak bir tane daha geliyor bak.
Anda bir baska. Bugün kaçak bolluğu var ama hadi hayırlısı.
Daha baskı.
Ya Ahmet seni var ya, kaçak geliyor, baska geliyor.
Yavaş abi.
Bu da gelirse üçüncü kaçak çatıda olacak. Ben hemen saklanıyorum.
Ya bir baska da aşağı.
Aa bak sabuni baskı aşağıda Serhat abi.
Aa geliyor.
Aa, o da geliyor. Demin kalkan.
Gelir o kendisi iner.
Dördüncü kaçak. Dördüncü kaçağımız da burada. Geliyor. Gel. Hey maşallah. Ne oldu bugün kaçakçılara? Demin kalkan döndü geliyor. Arkadan geliyor. Ama yukarıda kaçak var. <laughs> Diğeri ne oldu?
Yok orada.
Deminki baska indi mi?
Yok. Aa orada uçuyor bak.
Aa orada. Gelir. Aa sıkıyor.
Serhat abi o gelir iner. Yere yamat yere.
Sıktı.
Yere yamat gelir kendisi iner.
Bu adam.
İki kaçak birden arkadaşlar. Şu an bize doğru hamle yapan iki kaçak var. İkisi de baska. Etrafımızda uçuyor iki tane kaçak baska. İki tane diyorum ya, iki tane çatıda kaçağımız var.
Aa biri de geliyor, biri o tarafa gidiyor.
İki tane de etrafımızda dolan kaçak var. Bakalım.
Yem sesini duyunca aşağı doğru gidiyor.
O zaman <laughs> sallama. Yankı yapıyor, oradan geldiğini zannediyor. <laughs> Alıcılarında sorun var. Şu orada uçuyor kaçağımız. Şu an bize doğru geliyor, geliyor. Evet, alçaktan geliyor bu sefer. Bayağı alçaldı. Evet, evet, evet. Bak gidip nalbura doğru gidiyor. Yer arıyor herhalde. Aha da geliyor. Lan oğlum bu tarafa geleceğim. Bu taraf, bu taraf.
Arkadan çıkacak şimdi. Baya tura girdi lan. Etrafımızda. Miro Mardin'i göstereyim dedim ya. Göstermedi kendini. Hadi o biri karga da. Lan gösteriyor, vermiyorlar. Yakalanmıyorlar pardon. Görünüyorlar, yakalanmıyorlar. Vay be. Şükrü olaydı şimdi ne yardırırdı ha. Şükrü şansına bak. Havada kaçaklar vızır vızır. Kuş göstermiyorum lan sana. Şuna bak lan. Bizim kuş gibi uçuyor ha. Şimdi tur attıkça alçalıyor, onu fark ettim. İster gel ister gelme. Kaybedecek olan sensin yine.
Ne?
Evet.
Bardak yok hemen temiz.
He- heyecan heyecan heyecan.
Bir tane getir sana gel.
Heyecan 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 ama boşa heyecan.
Bizde bir yar sevmeyle ilvanım, ilvanım, ilvanım aman aman.
Amcaoğlu gelmiyorlar ya.
Köyümüzden yürü dağlar fistan.
İnen de çakılıp kalıyor orada.
Ha bak baska geliyor. Hop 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 hop.
Demin de böyle hop hop geliyor ama tur atıyor baskı.
Abi Türk kokmuş ya. Yatmış belli.
Karar veremedi buraya inmeye. Seçenekleri değerlendiriyor. Başka yer var mı diye.
Ne yer arıyor.
Hadi.
Yıldız Rabat geldi bak.
Hadi, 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 hadi.
O, o yavruymuş ya.
Lan aşağı inin. Hep oraya iniyorsunuz. Şu an üçüncü kaçak yukarıda.
Ahmet üçüncü oldu.
Baska da indi.
Sabuni baskı.
Mavi.
Evet, bu çabuk iner diye tahmin ediyoruz. O neydi lan? Ahmet senin var ya.
Ha bak abi. Kaçtı.
Tamam, fark ettim zaten de. Ahmet ses yapma Ahmet. Temizliğin sırası mı ya?
Bizde bir yar sevmeyle.
O inebilir. Bu yavru da amcaoğlunu havada bile kapar ama şu an rüzgar çıktı. Bak o da o tarafa gidiyor. Allah'ım yarabbim. Ne var orada ya? Biri kuş mu besliyor bizim çatıda?
Demek.
Gelen o tarafa gidiyor.
İndi mi?
İndi de bu inecekti. Sen ses yaptın, o tarafa gitti geri.
Gel Ahmet, su geldi gel.
Tamam dur şunu da alayım.
Evet, şu an çatıda üç tane kaçak var. Bir de yakışıklı geldi.
Dördüncü de geldi.
He. Dördüncü havada aslında da. Bu beşinci. Muratcan, üç tane kaçak var yukarıda.
Ahmet.
İki Mardin, bir Baska.
Gel.
Tamam siz için ben gidiyorum.
Mardin'in bir tanesi on numara. Ama göremiyoruz. İnen o tarafta kalıyor.
İnce bir merdiven lazım aslında.
Ya çıksan da uçarlar.
Doldurayım amcaoğlu.
Yok şu an.
Ahmet amcam ne yapıyor?
Ahmet temizlik yapıyor, yardımcı arıyordu. O da sen geldin, o da çözmüş oldu.
Ahmet amcam maraba.
Yapayım ben gidiyorum ha.
Ya bu iş için çağıranlar neden hep başka işler oluyor? Evet, mola veriyoruz videomuza.
Ya başka bir şey olsaydı gelirdim yani şimdi.
Yemek olsaydı mesela, değil mi? Bunlar şimdi e, inen üç kaçak orada istişare ediyorlar.
Sen
İnelim mi inmeyelim mi? Nasıl insanlar bunlar? Karar verip ona göre hareket edecekler.
Ne?
Videolarımızı izlerken bizim nasıl bir insan olduğumuzu anlardınız zaten. Kırık Mardin dediğimiz az önce bizim Arap kalkınca beraber kalktı. Şuralarda bir yerde gidiyor. Elde kaldı iki. Baska'yla Miro Mardin kaldı. Belki o da gelir. O gelmesin. Şuradaki bir tanesi insin, action'ımız tamamlansın diyeceğim ama onlar da inmiyor. Oraya demir attılar, kalıyor. Ali geldi diyor, üç tane kaçak var, yine inanmıyor. Diyor olsaydı diyor sen video çekerdin falan. yedi yirmi dört video mu çekeceğiz kardeş? Bakalım. Şu an iki tanesi orada. Video dışında yine kaçaklar geldi, kuş gösterdik ama onlar yüzümüze bakmadı. Bakalım nasip. Ama şimdi bu üç kaçaktan birini indiremezsek çok kötü olacak.
Düz tut sen oynatma.
Baska da kalktı gidiyor. <laughs> Şaka gibi. Dinlenme istasyonu burası sanki mübarek. Kuşlar dinlenip dinlenip gidiyor. Kaldı bir tane. Miro kaldı. Miro'yu da daha göremedik zaten indikten bu yana. Ahmet Baska da kalktı gitti. Bugün kuşların bizde kafa bulma günü zannedersen. Şaka değil, gerçek. Baska yine bu tarafa geliyor ama burayı gördü bir kere. Şu yere inse affetmeyeceğiz de. Çatıya iniyor. Demin de etrafımıza döndü, dolaştı böyle. Aha, martı dal şuna.
Temizlik işi olmasaydı belki kuşlar içeri girerseydi onlar da gelirdi ama kasalar hepsi dışarıda, kuşlar hepsi dışarıda. Kuşlarımız da ürktüğü için yani tam zamanına geldi kaçaklar. Normal günde gelmez böyle üç tane. Orada tur atıyor yine. Gelirken de tur atıp atıp gelmişti. At bakayım tur, çevreyi öğren. Gitti de gitti.
Ne oldu?
Miro da gitti. Hani kanatları çekikti?
Hani Miro?
Gitti şu tarafa.
O uçana mı diyorsun?
Yok yok, bu tarafa gitti.
Yapacak bir şey yok amca.
Vay arkadaş ya. Bu da gol değil arkadaşlar.
Uğursuzluk sende var amcaoğlu.
Bende var. Bilseydim çıkmazdım. Kuşlar dinlenip dinlenip gittiler. Bizi bugün ee, heyecanlandık. Kaçak bol geldi diye ama kısmet olmadı. Bu videoda da üçün birini bile alamadık. <laughs> Keşke üçün birini alabilseydik. <laughs> Onu da alamadık. Üç kaçaktan bir tanesini yakalamak kısmet olmadı. Yapacak bir şey yok. Derleyeceğiz, toplayacağız, videoyu yükleyeceğiz. Belki bin kişi izler. <laughs> Görüşmek üzere.